Bugün sizlerle parkur map oynayacağız. Eren ayrı spamlandı benden ama gelebilirse map'e devam edeceğiz.
Şu an beni göster. Arkadaşlar selam. Şu an buradan mesela kim izliyordu şu an bu videoyu?
Hı hı.
Kim izliyordu bu videoyu? Ananı sikeyim.
Eren'in sesi pek gelmese de geliyor.
Kim izliyordu sence bu videoyu?
Ha?
Kim izliyordu?
Tabii ki.
Selam yani.
Tövbe estağfurullah, gerizekalı mısın sen?
Bana düşsene böyle izliyor. Ya bu nedir ya? Ben zıplayamıyorum.
Neyse. Sana aşık mı olacak lan o izliyor?
Evet, olabilir. Siz kimsiniz ya? Biz baban evlat.
Kanki. Tabii ki bu videoyu bizimle
Ya sikeceğim ama kanka toprağın var mı? Şuradan bir yol yap ya.
bizi izleyen arkadaşlarımıza bir şey demek istiyorum. O da oyuncular olacak.
Ya kanka bu nedir ya?
Merhaba oyuncular diyeceğim.
Nasıl bir laktır bu?
Ha?
Nasıl bir laktır bu? Ya toprak bloğun yok mu? Ha?
Kanki.
Ha?
Sen şu bula gelebilirsen oraya su koydum şu bula.
Tamam, o zaman gelirim de.
Bak chest'te lavla kova koyacağım. İkisini de alma.
Aa kanka yanlış yere koymuşsun suyu.
Hı?
Lan oğlum ne yaptın? Ya abi yanlış yere koymuşsun suyu ya.
Nereye koyacağım?
Duvara niye koymadın?
Özür dilerim, özür dilerim kanki. Özür dilerim.
Ya yanlış yere koymuşsun suyu ya. Aldın mı suyu?
Dur kanki, şuraya benim olduğum yere koydum ha. Koydum, koydum. Geldin mi?
Geliyorum. Geldim. Chest'te ne var?
Chest'te şey kova ve lav var. Burayı suyla yaktım.
Ben de şu an lag var, chest'i açtım, açamıyor.
Ben su kovasını alacağım sadece.
Ya bu nasıl bir oyun ya?
Ne?
Atıyor beni sürekli.
<laughs>
Ama sikerim ben böyle işi. Bu ne ya? Ya bu nedir arkadaş? Lan ne oluyor? Oo.
Oha, oha.
Ya kanka bu ne ya?
Ya.
Ah bulduk.
Hı?
Al işte yine gitti mi? Ya ben de şey tek sıkıntı.
Gel.
Gel. Yok abi map, bende map yüklenmiyor ki.
Neyse burayı kendi yengimle yeneceğim burayı kendim.
Ah tamam geldim. Nerede? Oha kanka orada bir sürü zombi pigman var amına koyayım.
Aa zombi pigman dolu. Amına koyayım. Amına koyayım.
Aa sen ne? Oğlum ne yapıyorsun burada? Niye durdun? Ne yapıyorsun burada? Fatih sen burada ne yapıyorsun? Envanter mi düzenliyorsun?
Sen neredesin kanki?
Ben arkandayım.
Hani?
Bak.
Hani ya? Sen neredesin ben bunu?
Bak. Ben niye öldüm lan?
Seni şurada öldürmüştüm kanki. <laughs>
En son. Abi su nerede su?
Hı.
Suyu aldın mı?
Hı. Geri koyuyorum dur.
Halimden anlayayım hiç gibi bir şey yok.
Abi çok laglı baksana ya.
E sen de orası
Şekerini yiyor mu kanki?
Daha yemedim.
130 metrekare. Az çok bilirsin hani.
Atlıyorum da kanka su yok hani.
Arkadaşlar şu an Eren'i trolleyeceğim.
Suyu koy. Aa, kanka çok laglı map ya.
Hı.
Normal bir dünya oynayak.
Hı? Hı.
Çıktım ben.
Çık.
Normal map şey yap.
Ben arkadaşlara, doğrusu arkadaşlar demeyeceğim. Oyundaşlar diyeceğim. Oyundaş. Ha.
Sen ne yapacaksın şimdi?
Ben onlarla kavga zombi pigmenlerle kavga edeceğim ve oyundaşlar görecek bunu.
Kanka bak sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ben de oyun başlayınca map açıl ama açıldı. Ama ben de çok fazla lag var. Lag olmasa güzel olacak.
Senin tabletin lagdan başka bir şey değil.
Öyle deme oğlum. Girme komşuna gelir başına. Geliyorum. Kanka sende daha başka item var. Ama sikerim ben böyle sende ya. Atıyor ya.
Hı.
Ya biz bugün oynayamayacak mıyız ya?
As!
Sikeyim ben böyle tableti yapanın kişinin ya.
Ben ne dedim? Küfür etmeyin demedim mi?
Of.
Tamam anne.
Atıyor ya.
Etmeyeceğiz.
Çık amca başka bir şey yapak.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Ben sana dedim buçukta oyun bitsin demedim mi?
Daha fazla gelmesi istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.